Şimdi çeviri sorularında ne yapıyorduk? Özneyi ve yüklemi buluyoruz önce. Buyurun. Öznemiz burası. Hemen bunun rengini sarı yaptım. Yüklem de arkadaşlar is'dir aslında, tamam mı? Bu bir isim cümlesi olabilir. Bunun da rengini yeşil yaptım. Şimdi şuna bakacağım. Is ya bunun yüklemi. Cümlemizin Türkçe çevirisinin sonu dır, dir ile bitmek zorunda. Bakıyorum. Dır, dir var mı? Var. Burada yok. Burada var. Bakın burada yine var. Ve burada yok. O zaman diyorum ki seni eledim Pikachu. Sen şöyle bir git. Seni de eledim. Bakın yalnızca izi buldum değil mi? Yapmış olduğum tek şey şuradaki izi bulmaktı. Başka hiçbir şey yapmadım. Ama iki tane şıkkımızı eledik. Peki ne diyor? To get us closer. Bizi yaklaştırmaktır, yakınlaştırmaktır. O zaman yine gideceğim. Yaklaştırmak ve yakınlaştırmak. Yakınlaştırmak var, yaklaştırmak var, işlevidir. Sen de gittin Pikachu. Bakın çok basit değil mi? Birden iki şıkka düşürdük. Peki öznemiz ne? The role of scientific experiments, yani bilimsel deneylerin rolü. Ben böyle çeviriyorum. Ne demek? Bilimsel deneylerin işlevi, bilimsel deneylerin işlevi. Tamam, öyle olsun. E, o zaman ikisini de eleyemedim. Peki neye bakıyorum? Detaylara baktığımda şuradaki by ifadesini gördüm. Bunun da rengini şöyle yapayım değil mi? By arkadaşlar erek araktır. Eliminating. Eliminate, elemek, ortadan kaldırmak, yok etmek anlamlarına gelir. Yani eleyerek veya yok ederek veya ortadan kaldırarak erek araklı bir ifade bulmam gerek. Bakıyorum, ortadan kaldırmak, saf dışı bırakarak. Cevap saf dışı bırakarak. Şimdi şu niye olmaz? Bakın burada, hadi şunun rengini böyle kırmızı yapayım. Ve demiş and. Şurada and var mı? Allah aşkına bakın and diye bir şey yok. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız net bir şekilde D şıkkıdır. Hayırlı uğurlu olsun. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.